yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü vesilesiyle bir rapor yayınlayan Birleşmiş Milletler korkunç gerçeği gözler önüne serdi. Rapora göre dünyada her on dakikada bir kadın cinsiyeti nedeniyle öldürülüyor.
Kadına yönelik şiddet dünyanın vicdanını kanatan bir yaraya dönüştü. Birleşmiş Milletler'in yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla yayımladığı rapor tüm dünyada endişe uyandırdı. Rapor, kadına yönelik şiddetin ulaştığı korkunç seviyeyi gözler önüne serdi. Rapordaki verilere göre dünyada her on dakikada bir kadın aile fertleri ya da partnerleri tarafından öldürülüyor. Son bir yılda dünya genelinde seksen üç bin kadın cinayeti kayıtlara geçerken bu rakamın yüzde altmışı kadının aile fertleri ya da partneri tarafından işlendi. Rapora göre kadınlara yönelik işlenen cinayetlerin başlıca nedenleri ise kıskançlık, ayrılığı reddetme veya ayrılıktan sonra yeni ilişkileri kabul etmeme gösteriliyor. Ayrıca kadınlara yönelik taciz ve alkol kullanımının da kadın cinayetlerinin tetikleyicisi olduğu belirtiliyor. Birleşmiş Milletler Kadın Birimi Politika Bölümü Direktörü Sarah Hendricks, kadın cinayetlerini kadına yönelik şiddetle başlayan bir davranış bozukluğu ve şiddet döngüsünün son hali olarak tanımlıyor. Sarah Hendricks'e göre bu cinayetlerin sebebinde kadınların davranışları yer almıyor, cinayetler şiddete meyilli erkeklerin saldırıları sonucu meydana geliyor. Kadın cinayetlerinin en çok işlendiği kıta Afrika olurken Avrupa kıtası en düşük kadın cinayetlerinin işlendiği kıtalar arasında yer alıyor. Almanya'da İçişleri Bakanlığı verilerine göre geçen yıl üç yüz sekiz kadın ve kız çocuğu şiddet sonucu yaşamını yitirdi. Bu kadınlardan yüz doksan biri partneri, eski partneri ya da aile ferdi tarafından öldürüldü. Türkiye'de ise iki bin yirmi dört yılında üç yüz doksan dört kadın cinayeti, iki yüz elli dokuz şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Cinayete kurban giden kadınlardan iki yüz sekseni evli olduğu erkek ya da aile ferdi tarafından öldürüldü.